Böyle şeylere.
Bununla ilgilenen ya ben mi yani?
Çekebiliyor muyum? Herhalde çekiyorum. Ya anı oluyor ya. Şimdi gideceğim.
Ha. Şimdi düşünsene ama şimdi döviz mes- meselesi değil, döviz değil. Ee, şey meselesi, vize meselesi e, o kadar zor olmuyordu yani, öyle mi?
Benim için yok.
Evet.
Değil.
Çünkü kendi, kendi iş yerim var diye.
Yo aslında
Nasıl oluyor? Eskiden zor oluyordu ama.
ya eskiden de bence zor olmuyordur. Şöyle bakıyor adam sana. Adam gibi yani evet.
Vize vermek için.
Bakıyor. Yalan söylemediğini anlıyor. Anladın mı? En ufak bir yalan söylemez. Söylemem diyor. Kardeşim bu adam bana bir bir şey yapıyor ama ne yapıyor bilmiyorum. Yemek dedi.
Tadı için, tadı için bir de kır, kırmızı da geliyor bak.
Bu ne ya? <laughs> Eyvah.
Belki o salatayı yapmaz içine. Belki çok olur. Bakalım.
Var ya ne varsa yemek yapmak böyleyse Gökmen bundan sonra ben de yaparım ya. Bu adam kesip kesip atıyor içine.
Tabii ne, ne zannediyordun yemek yapmasını?
Ne bileyim ben böyle hani ayarlar bilmem ölçüler bir şeyler.
Ne ölçüsü ayağı?
Burada da bir şey kaynıyor. Pilav dedi bunun adına ama <laughs> artık neyse.
Ne yapacağız biz? Yemek mi yapıyoruz yoksa şey mi, pasta mı yapıyoruz?
<laughs> Neyse karıştırayım da hiç olmazsa çorbada bir tuzum olmuş olsun.
Karıştır karıştır. Tadı iyi olmazsa kötü karıştırdın derim yani. Yani kötü karıştırırsan tadı kötü olur ona göre.
Öyle mi?
Tabii benden değil senden olur.
Ha, anladım. Tamam, iyi karıştırıyorum senden. Hmm. Evet. Efendim Almanya'da çeşmeden su içilebiliyor.
Hem de nasıl içilebiliyor?
Şimdi onu test ediyorum, bakayım içiliyor mu? Valla bizim normal satın aldığımız suya benziyor.
<laughs> Buradan satıyoruz zaten oraya. <laughs>
Pis. Vay be, çok iyi ha.
Hiç de şey klor falan yok yani.
Bu da benim bardağım.
Klor, klor falan tadı yok.
Evet.
Bunu başka şeyle yapıyorlar.
Şu benim bardağım.
Yani suların falan temizlemesi Almanya.
Çok iyi ya. Günaydın. Şişme yasak. Ama bayıldım. Çok rahat.
Şimdi Celle'nin içindeyiz.
Evet.
Başlangıcındayız. Burası Celle'nin iyi köşesi değil.
Anladım.
Kötü köşesi.
Burası yan mahalle, kenar mahalle.
Evet. Burada yani çok fakir insanlar da var.
Selle'ye gidiyoruz.
Güzel banka yaptılar ama kimin için yapma, yaptıklarını bilmiyorum.
Banka yapmışlar ama boş. Kimse yok. Fakir bunlar. Gördüğünüz gibi Almanya'da da fakir mahalle var.
Tabii var, çok var. Ha.
Fakir adam çok. Bir bakın fakir bir adam.
Hep, hepsi, hepsi Türk zaten.
<laughs> Biz de fakiriz.
<laughs>
Evet.
Tren yolu var ama tren yok.
Evet, çok fakir olduğum için.
Beklememiz lazım. <laughs>
Bisiklette geliyorlar tren diye. Tüy tüy yapıyorlar. O kadar çabuk kullanıyorum ki.
Evet evet.
Burası Cele'nin şeyi, mahallesi.
Aa, çok hoş.
Oraya girmeye çalışacağız ama önce park yeri bulmamız lazım.
Tamam.
Şimdi düşünmem lazım nereye park edeceğiz diye. Ee, bakalım yani. Cele'nin içinde park etmek çok pahalı oluyor.
Öyle mi?
Zaten küçük para da yok yanımda.
Tamam, veririz, o önemli değil.
Ya o mesele değil ama iki saatten fazla kalamıyorsun. Onun için
Dışarıya park eder yürürüz.
bir yere bakmak istiyorum. Başka park yeri bulabilir miyim diye. Buraya baksaydım enayi oldu şimdi, bakmadım.
Evet. Vay, motorlar var.
Tabii burası şey, e, okul, şey, o, şey, şey okulu.
Ha, anladım, o e, driver.
Araba, ehliyet okulu.
Evet. Sürücü kursu ha, buldum.
Evet, sürücü kursu.
Allah, Türkçeyi unuttum iki günde be. Ne diyordunuz siz Türkler, ne diyordunuz?
Hayvan. Hayvan. Pis adam.
Evet, benim o.
Ben seni hiç sevmem.
<laughs>
Bak buradaki Türklerle Türkçe konuşursa Mersin'i, Türk, Türkçen çok iyi.
Niye bu? Çok...
Türkçen çok iyi diyorlar.
Ay.
Yok, burası yanlış.
Yanlış orası. Kaç? Gelen var mı?
Bakalım başka tarafta park yeri bulabilecek.
Free, free, pe, free park yazmış. İleride solda demiş.
Yok, free demek ama yani yer var, boş yer var demek.
Ay, boş yer var ha. <laughs>
Yoksa reklam yapmazlar ona.
Evet.
Aa, kırmızı olmadan buraya bakalım.
Bakalım.
Ama burada galiba, burada da iki saat sadece.
Ha, süreli.
Ha, burada da bak park şeyi var, otomatı var.
Evet. Tamam, başka yere bakarız. Problem değil.
Bakalım ya, Cele'yi o kadar tanımadığım için zaten geziyoruz.
Acelemiz yok, zaten geziyoruz ya.
Biraz da biliyorsun Cele'yi.
Evet.
Bizim çocuğun anaokulu buranın yakınında.
Ha.
Ara sıra buraya parka oynamaya geliyorlarmış.
Aa, güzel.
Öğretmenlerle beraber. Burada büyük çocuk parkı var.
Tamam. Bir. Yere, yere atıyorum.
Oo, oo. Turist.
Bankamata atıyorum.
Bakalım ne kadar olacak. sechzig, einundsechzig, zwei, zehn.
iki on.
Şu an üç, en, en çoğu üç euro.
Ha, yazıyor zaten. Vereyim, vereyim daha.
Yok yok tamam. üç euro.
Maksimum üç euro.
Was? Viel zu viel. Moment. Lüzumu yok. Bir dakika. Warum ist denn bis zum Morgen? Yarına kadar yaptı. Gehen Sie vor, wir müssen das mal rechnen. Das hat sie schon bis morgen gemacht, ab drei Euro. Bis wie viel Uhr geht das denn? üç euro yarına kadar yaptı ya.
Çok oldu. E altmış sen?
Ya lüzum yok.
Hayır canım. Yarına kadar burada beklemeyelim.
Ha?
Yarına kadar beklemeyelim.
Yok. Şimdi parkın parkın bütün yanında böyle bir şey yapmışlar.
Ördek nerede? Ha orada. Ha evet.
E, e, sulu. Eskiden böyle yaparlardı ya.
Evet.
Her tarafında su.
Lay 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 lay. Yalnız bisiklet yolundayız.
Bir dakika ya, bu gece miydi yoksa?
Ne o?
Bu gece galiba burada ya eğlence değil şey.
Ne var? Eğlence.
E, burada ışık gecesi yapıyorlar galiba.
Var.
Bakalım belki geceleri gelebiliriz. Bu gece miydi ya? Hava kötü aslında. İşte bir dakika.
Evet, burası Fransız Parkı. Ama biz de Fransızız. Burada ördekler var. Havuz. Yalnız ördeğin renklere bak ya. Çok iyi. E, Avrupa ördeğinin rengi de bile farklı oluyor. <laughs> Bırakın kardeşim ördek, bütün dünyada ördek işte.
Ya kırmızı beyaz değil çünkü.
<laughs> Öyle şey vardır ya, Avrupa malı.
Hayır, rengi farkı değil, biraz daha temizdir herhalde.
Ha o bak, ona bir şey diyemem. Ona bir şey diyemem. Burası böyle.
Yarın bak, yarın burada bak bu da bak bu da su şeyi.
Evet. Ya. <laughs> Aa evet.
Küçük kuş. Ayaklarında normal ayağı var. Yine de yüzebiliyor yani.
Yüzüyor vay be. Kendini ördek zannediyor.
Biliyorsun o yeşil kapalı erkek. Güzel olanlar hep erkek.
Öyle mi? Aa evet evet.
Şeylerde, ötekilerde kız.
Dişi evet.
Zaten yani e, bütün bütün kuşlarda tam tersi tür insanları.
Evet hep öyle oluyor.
Öğle yemeği yeriz. Biraz acıkmaya başladım.
Gerçekten mi?
Değil mi? Ya o kadar çok fazla yemedik ama zaten sabahları yiyemedik. Olmaması için dikkat ediyorlar. Yani eve kötü şey olmaması, evi koruyorlar.
Evi, evi koruyor mu?
Gargoyle. Bu gargoyle. Çok severim bunları. Bak nasıl bakıyor. Bir tarafı öyle dikkatli bakıyor işte.
Ha. <laughs> Ne burası?
Eski eski posta şeyiymiş. Dükkan olmuş işte. Olsun falan filan.
Değişik.
Yok, ondan şey yok, tarihi yok. Arkasından kalıyorsun, bir şey göremiyorsun. Yavaş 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 gidiyorlar. Çok gıcığıma gidiyor. Bak bu şimdi ev bin sekiz yüz yetmiş dörtte.
Vay.
En eski evde değil ama.
Evet.
bin sekiz yüz yetmiş dört yani iki yüz elli yıl.
Çok iyi ya.
Şey alalım. Şimdi nereye gidelim?
Nereye gidelim?
Yolumuz şöyle.
Doğru, devam.
Her şey aynı zaten. İşte yeterli.
Evet.
Bir balık ekmeği yiyelim.
Balık ekmek ne ya?
Balık ekmek North Sea var burada. Tanımıyor musun? Sana bir balık ekmek alayım.
Hayır. Balık ne abi ya?
Balık? Tabii, yemez misin sen balık?
Ya.
Ya, niye? Neden beni ye?
Seviyor musun balık?
Sen yemiyor musun balık? Ha?
bin iki yüz elli.
Yok ya. Lira.
Evet. İçeri mi?
Tschüss. bin iki yüz elli.
Ayakta mıyız? Yürüyerek mi?
Tabii tabii. Yok.
Ayıp değil mi ya?
Niye ayıp olsun? Böyle şeyleri.
Hı hı.
Ön tarafı da var, arka tarafı da var. Sonra düştü. Bak sana bir şey daha göstereceğim.
Bu lambalar konuşuyor mu?
Ama bunlar mıydı? Bunların düğmesi var mıydı? Yoksa başka lambalar mıydı bilmiyorum şimdi. Yok, bunlar değil. Konuşan şeyler başka yerde. Bu Sele'nin e, şeyini anlatıyor, masalını anlatıyordu. Ama bu lambalar değil, başka lambalar var.
Bir balık yedik ama ne balığı olduğunu bilmiyoruz bak. <laughs> Balığı çok seviyor ama balık mı yiyor? Ya deniz anası mı yiyor? Ne olduğu belli değil. Ama çok seviyor. Ketçap olunca dayanamıyor.
Her şey var küçük bir şeyde. Bakarız istersen.
Olur.
Bunu ben de tanımıyordum.
Çok güzel ya.
Sadece burada tanıdım.
Ha.
Bunda yok böyle bir şey. Olsa yani her yerde çok e, müşterisi olur.
Bak Heidi'ye Almanya'da bile rastladık.
E, herhalde Almanya'dan daha çok tanıyorum.
Evet.
Bak sana. on yedi doksan dokuz. İçine de çikolata koyacaksın yüz liralığına.
Latin Amerika. Oo evet.
Ondan sonra kıracaklar.
Latin Amerika'dan gelen bir kültür.
Ne kırıyorsun lan?
İçine şekerleri dolduruyorsun ya da çikolataları ağaca asıyorsun.
Türkiye'de var mı bunlar?
Çocuklar e, böyle bir şey yok.
Olsa zaten sopayla vursun. Ne vuruyorsun lan? Bozma lan.
O kadar parayı verdikten sonra onu elletmeyiz.
Pahalı. <laughs> Olur mu öyle şey?
En son ne zaman gittin?
Ben Noel'de bulmuştum, bakmıştık, bir şey programları vardı.
Evet.
Çocuklar şey yapıyordu. Kız için gittik.
Evet.
Ya ben kiliseye neye gideceğim?
Günah çıkacaksın. Günahkar adamsın sen.
Yetmez o zaman kilise.
<laughs> Katedral lazım sana.
Ben ben Katolik miyim, Protestan mıyım ben? Şey miyim ya? Yoksa Hristiyan oldum mu? Biz bu yukarıda oturmuştuk o zaman.
Öyle mi?
Noel'de.
Çok iyi ama.
Güzel değil mi? Yani fena değil.
Çok iyi.
Tabii Köln'de Dom var biliyorsun.
Evet.
Onu göstermek isterdim sana zaten.
Evet.
O çok çok büyük.
Resimlerini gördüm.
Şu iki şeyine de gidersin. Bir de buraya gidebilir miyiz aslında? Kulesine bakalım. Belki gidebiliriz. Kulesine kadar çıkabiliriz.
Kuleyi en arka taraftan.
Tamam bakalım.
Nereden gidelim?
Bakalım açık mı? Açıksa gideriz.
Tamam.
Bilmiyorum ama. Bizim kız hemen anneannesine gitmek istiyor.
Kuyrukluya bak acayip.
Tamam, bu kuyruğu çalmıştı şeyde.
Çok güzel ama.
Demek doğru mu?
İnelim. Kule nerede, nerede acaba?
Yukarıda görebilir miyiz?
Kule bence bu taraftan.
Yok, galiba bu taraf. Bilmiyorum.
Tam zamanında gelmişiz.
Tamam, kuleyi tutarsın.
Evet, oradan, oradan çıkılıyor.
Burası değil. Yok, burası değil.
Değil mi?
Bu balkon.
Ha, anladım, üst katı.
Kule buradaydı.
Kule bizim çıktığımız yer.
Ama girişi yok yani.
Oo.
Nasıl giriyorsun acaba? Küçük mü diye sormayacaksın.
Direkt büyük vereceğiz.
Sadece büyük mü diye soracaksın.
Anladım. Şunlara bakalım.
Yani küçük olduğunu bilmesinler.
Diğerlere.
Sırayla bir yere gidiyor.
House.
Her yere gidiyor. Bunun her tarafında bu su var.
Hmm.
Ne binasıydı bu?
Şimdi bilmiyorum ya. Bir yerde yok mu?
<laughs> Hiç merak merak etmedim biraz.
Bir şeyin binası işte. Yok ya. Bu kadar çok var böyle bir şey. Hani çok eski binaları severim. Damat çok yoruldu.
Hı?
Damat çok yoruldu galiba. Ben hiç foto yapmadım bizden ya.
Gökben, bu o Prag'daki yüzen senin fare zannettiğin hayvan.
Olur mu öyle şey? Fare değil ya.
Fare değil ama biz fare zannetmiştik. Gökben, bunu senin için çekiyorum.
Çok yakındasın. Çok güzel. Bak senin umurunda bile değil. Daha yakına gitme ama. Kaçar o zaman. Bilmiyorum ki ısırır mı?
Yok yok, ısırmaz. Yemek yiyor.
Kötü olur ama. Bak sana geliyor, sana geliyor.
Gökben, bunu senin için çekiyorum.
Sını ısıracak şimdi bak.
Hayır, ısırmaz. Çok güzel.
Anam benim ya. Ne güzel oldu ya.
Ne diyorsunuz bunun ismine?
Nutria.
Nutria.
Bak ot yiyor. Çok güzel ya.
Harika. Evet, rahatsız etmeyelim.
Ne, ne tatlı değil mi?
Çok tatlı. Ağaca bak.
Bu, bu ağacı diyorum işte.
Çok iyi ya.
Çok güzel değil mi?
Acayip güzel. Vay be.
Nasıl nasıl oluyor bu? Anlamıyorum. Yani kırılması lazım. Burada bisiklete gidersen akşamları kötü olur yani.
Çarpabilir. Ama çok iyi. Bunun enerjisi de çok iyi. Gökben olsa hemen sarılır.
Yok ya.
Çok sever, evet. Bunların bir enerjisi var. Onları...
Bak şimdi burada şey yapmışlar.
Ha, bağlamış, evet.
Bağlamışlar. Bunu da bağlamış olma. Bunu bağlamamışlar. Herhalde kalın olduğu için.
Ha, yerde de şeyi var.
Destek
Nerede? Evet, bin dokuz yüz altmış iki değil, bin dokuz yüz dokuz. bin dokuz yüz altmış ikide belki renove etmişler ve de ekledi, ve de eklediler.
biraz üstünde altmış iki. Ekle, ekledi, eklediler. Anladım.
Ama aslında Renovatum, Renovatum Romanca, bilmiyorum o ne demek.
Çok iyi ya.
Anno Domini, yani Jesus'tan şeyde, Kristus ne derler? İsa'dan sonra dokuz, bin dokuz yüz dokuzda yapılmış ama onu eski tahta kapı.
Evet.
Bak bu bin altı yüz doksan birden.
Depo kapısı. Allah Allah.
bin altı yüz doksan bir. Bu da ondan şey olamaz yani. Ondan ondan ne demek?
Abi bin beş yüz otuz dört ya.
Hali de fena değil yani. Ötekilerin hali daha beter.
Allah Allah.
Biraz daha yamuk.
bin beş yüz otuz dörtten bina mı kalır ya?
Ha, bu da kalır işte. Savaş olmasaydı <laughs> Savaş olmasaydı ne kadar kalırdı düşünsene.
Çok cimrisiniz. <laughs>
Birinci Dünya Savaşı olmasaydı.
Vay be.
İkinci...
bin dokuz yüz on sekiz.
Bak. Bu dükkanın şefinin büyük babası bunu bin dokuz yüz on sekizde satın almış. Burada yazıyor.
Gerçekten mi ya?
O zamanlar için yüz kilometre, saatte yüz kilometre ile o zamanların en hızlı motor, motosikletlerinden birisiydi.
Vay.
altı buçuk P S.
Çok güzel ya.
Ne güzel değil mi? bin dokuz yüz doksan sekizde restore etmişler. Ama satılık değil yani. Kimse satın alamaz. Çok güzel, vallahi çok güzel.
Kayış. Çok güzel. Kayış var bir de.
Onun fotoğrafını çekeceğim.
Dur öbür taraftan da çekeceğim.
Arkadaşlar motorcu zaten.
Kayışlı. Bunu ben de çekeceğim. Evet. Vitese bak. Ve de kayışlı.
Bu işverenin beş senti atıyorsun.
Müthiş. Evet.
Ondan sonra para dağıtmak zorundasın tabii. Ondan sonra onu işe yapıyorsun. Bir de madalya yapıyor sana. beş senti özüyor, madalya yapıyor. Bakalım mı?
Ha, anladım.
Yanında para var mı bilmiyorum.
Yok yok, boş ver, boş ver. Anlattın yeter. Ne yapayım madalyayı?
Yok bir dakika sana. Sen istemez misin?
Yok be ya, hayır hayır. Bende var.
Böyle bir şey oluyor. Bizim Bergen'de bile var.
Evet. Bu köpeğin varsa oradan poşeti alıyorsun. Ee, ekstradan yanında poşet almıyorsun ya da nalbura gidip poşet almıyorsun. Sokakta. Free.
Bir şey ya.
Evet, çok eski bir kilise.
Galiba Roma
Şurada bir asker resmi var. Ne yazıyor sen bilirsin.
Ölmüş askerler için.
Ha.
İnfanteri e, şeyi, ne derler infanteri?
Ne derler?
Ha, infanteriler işte.
Ha, infanteri ya, tamam.
İnfanteri hani bir e, askeri şey bölgesi, ne bölgesi e, hani e,